Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan ülke yazacağız. Her ne kadar şimdi baktığımda üç kat daha az like gelmiş olsa da, yani on beş like istemiştim başka bir video için ama beş like gelmiş. Olsun, izlenme sayımız düşük, o yüzden ya yine çekeceğiz. otuz iki izlenmiş, beş like almış. Yani yüzde doksan abone olmayan kullanıcılar var. Canı sağ olsun. Daha önceden yüz ülke yazmıştık. Sol çaprazdan başlamıştık. Kanada'dan başlamıştık. Ve az sonunda da Azerbaycan'da bitirmiştik. Şimdi ben burayı biraz incelediğimde e, bazı Avrupa ülkelerinin olmadığını fark ettim. Onları yazacağız. Bu arada altmış yedinci man maviyle yazılmış gördüğünüz gibi. O sadece site adı gibi durduğu için. altmış yedi nokta man gibi durduğu için öyle oldu. Şimdi biz buna devam edeceğiz. Hadi bakalım. elli ülke daha yazacağız. İlk önce hemen diğer satıra geçiyorum. Çünkü bu ikinci video olduğu için. yüz birinci ülkemize hemen yazıyoruz. Avrupa'da unuttuğum bazı ülkeler şunlardı. Estonya, Letonya, bir dakika, Litvanya. E, bir dakika. Karıştırdım. Hayır. Estonya, Litvanya. Estonya, Litvanya, Letonya doğru. Letonya doğru. yüz üçte e, Litvanya, evet. Bunlar vardı. Bir de Falkland Adası diye bir şey vardı sanki de tam emin değilim, o yüzden yazmayacağım. Bunları yazdıktan sonra ise e, Avrupa'yı bitirmiştik. Güney Amerika, Kuzey Amerika'yı bitirdik. Afrika'ya geçmedik. E, o yüzden de ben Orta Doğu'dan devam edeceğim. Yani kıta değil ama küçük bir yer. O yüzden devam edeceğim. En son Türkiye ve Azerbaycan'ı yazmıştık zaten. Ermenistanları falan atlıyorum. Ee, Suriye. Aa, yüz dört yazmayı unuttuk. yüz dört Suriye. Bak yine maviye alacak onu ya. Suriye. Neyse, çok dert etmeyeyim. yüz beş Irak. Ve yüz altı da bir ara benim YouTube arkadaşlarımda olan bir Kuveytli bir dostum vardı. Ona Kuveyt Edition mı neydi bir şeydi. Kuveyt diye yazılıyordu ama bizim dilimizde Kuveyt. yüz altı Kuveyt. yüz yedi Ürdün. Ee, onun sol tarafında, Ürdün'ün sol tarafında yüz sekiz Filistin.
Aşağı tarafa geçtik. yüz dokuz Suudi Arabistan. yüz on Birleşik Arap Emirlikleri ve Umman'da vardı ama Arap Emirlikleri'nde yoktu. Ee, Birleşik Arap Emirlikleri. Ya B A A B A E B A E. yüz on bir ee, Umman. Oman diye söylüyorum da İngilizcesini falan söylüyorum arkadaşlar. Dünya Kupası'ndan Katar. Katar. Sonra bayrak e, şeyinden, bayrak benzemesinden dolayı Bahreyn. Sol tarafa da hadi yani çok kişi kabul etmiyor İran'ı falan Orta Doğu'da da İran yazalım. Başka kim vardı? Biri daha vardı o ya. Ee, Suudi Arabistan sol altında biri var. Sağ altı Birleşik Arap Emirlikleri, Dubai. Yok. Evet, Birleşik Arap Emirlikleri, Dubai. Onun altında Umman. Bir şey daha vardı. Neyse sonra aklımıza gelince yazarız. yüz on beş. Şimdi bir de Asya'ya gideyim diyorum. Yani Afrika'nın kuzeyi de olur da. Hadi Afrika'nın kuzeyindeki bir ülkeleri bitirelim ya. Oraları daha çok sanıyorum da o yüzden. yüz on beşimiz Mısır olsun. Mısır. yüz on altı Tunus. yüz on yedi Libya. Tunus'un altında Cezayir. Fas. yüz on dokuz Fas. Ee, yüz yirmide Batı Sahra. Belki çoğu kişi bilmeyebilir. Normalde Fa- Fas'taydı Batı Sahra ama sonradan ayrıldı. Tamam. Yani kuzey, yani çok bilinen ülkeleri söyledim. Tabii altlarında daha Afrika'nın bildiğim ülkeleri var. Hatta bir ada ülkesini de yazalım Afrika'nın. Hadi Madagaskar. Madagaskar tamam. yüz yirmi iki. Azerbaycan Ermenistan'daki arasındaki ülkeleri yazmış mıyım? Yok. Zaten direkt şeye gitmişim. Ee, Balkanlara gitmişim en son. O yüzden yüz yirmi ikinci ülkeye İtmenistan. İtmenistan. Aa, arkadaşlar ayıp olmasın ama bir an aklıma Re- Lebrus geldi. Yani es- eskiler bilir. Lebrus City diyor. Lebrus'la ne savaştık ya. Sonra yüz yirmi üç bir iki üç Gürcistan. Allah'ım çıldırıyorum, yazamıyorum ya bir de. Gürcistan. yüz yirmi dört of, Çok büyük bir ülkeyi yazmadık. Rusya. Rusya. Bir, bir nasyonel sosyalist olarak Rusya'yı yazmak bilmiyorum. Onun altında yüz yirmi. Bu arada bir şey diyeceğim. Biz Finlandiya'ya falan çıkmış mıydık? Finlandiya'ya çıkmış mıydık? Yüksel. Norveç'in çıkmışız. Tamam, o zaman yüz yirmi beşimizde Kazakistan. yüz yirmi altımız ee, Özbekistan. Türkmenistan. Sonra yüz yirmi yedi Türkmenistan. yüz yirmi sekiz Kırgızistan. Kırgızistan. yüz yirmi dokuz. Bir devlet daha vardı orada. Bir devlet daha vardı orada ya. Neydi o? Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Kazakistan. Aa, dilimin ucunda ta. Ta ile başlıyordu. Neyse, Afganistan'da yazalım da. Afganistan. Aklıma geldi ya. Tacikistan. Tacikistan. Tamam. Rusya'nın altlarını bitirdik. Yani şu an Sovyet Birliği'ni oluşturmuş gibiyiz. Bir de Rusya ile Çin arasında bir Moğolistan'ımız var. Moğolistan. Çin demişken Çin de yazalım. Ya takır takır ilerliyoruz ya. yüz otuz üç Tayvan. Çin Tayvan sonucundan dolayı Tayvan'ı biliyordum da unutmuştum. Güney Kore, Kuzey Kore, Japonya. Kuzey Kore ilk önce. yüz otuz beş Japonya. yüz otuz altı Güney Kore. Kire yazıyorum. Allah'ım çıldırıyorum. Bu Ü niye basmıyor? Güney Kore. Tamam. Ee, altlara inelim. Bayağı altlarda bildiğim ülkeler var. Hemen sıralayayım. Ee, Hindistan. Pakistan. Aa, ada ülkesi, ada ülkesi. Sri Lanka. Bir dakika. yüz otuz dokuz Sri Lanka. Bu arada bayağı hızlı gitmişiz arkadaşlar. yüz kırka kadar gelmişiz. Üstüne sekiz dakikada gelmişiz. Gerçi bakılırsa yani bayağı bir konuştum aslında ilk başlarda. Normal. Biz çünkü yüz ülkeyi on altı dakikada yazdıysak sekiz dakikada da elli ülke yazmamız bence normal. Hatta biraz daha geç. Ee, altlarda bayağı üç ülke. yüz kırk Tayland.
Nasıl yazıyorduk lan Türkçe, unuttum. İngilizce yazsam olur mu? Tayland'ı. Direkt okunuşu yazıyorduk değil mi aslında? Evet, Tayland. Ee, Myanmar. Myanmar. Vietnam oğlum işte, Myanmar. Bir dakika. Aa, evet, Myanmar. Myanmar, Vietnam. <laughs> Myanmar, Vietnam. Abi Vietnam. Myanmar, Vietnam. Son sekiz ülkemiz. Daha Afrika'yı tamamlamadık ya. Neyse, sağ alta doğru inelim o zaman. yüz kırk üç Laos yazayım. Ee, yüz kırk dört Singapur. Ee, yüz kırk beş Endonezya. yüz kırk altı Filipinler. yüz kırk yedi Aa, ne vardı ya? Ha, o unutmuşuz bayağı. Avust- Avusturya. Avustralya. Evet, Avustralya. Yeni Zelanda. Son iki ülkemiz. Son iki ülkemiz. Bir ülke hatırlıyorum bak, Papua Yeni Gine diye de. O Papua Yeni Gine Amerika'da mıydı? Yoksa Avust Endonezya ile komşu muydu bir ada, adadan olarak? Tam emin değilim. Ee, o yüzden orayı da bırakacağım. Sağ alt Asya'yı da bırakıyorum. Hemen geçiyorum yine e, Afrika'mıza. Bir kere e, bir ülke aklıma geldi, yazmadım. yüz kırk dokuza Yemen. Yemen'i yazmamıştım. Şimdi aklıma geldi. Orta Doğu'da. yüz ellimizi neyle yapalım? Neyle yapalım? yüz ellimizi hadi uzun olsun bu da. yüz elliyi de neydi ya? Bir şey bir şey Etiyopya neydi? Uzun ismi vardı. Bir şey, neyse, Etiyopya yazmıyor. Etiyopya zaten şeydi. Daha uzun var. Kongo Cumhuriyeti. Demokratik Kongo Cumhuriyeti. Aslında da Çin'e de Çin Halk Cumhuriyeti yazabilirdik ama olsun. Ee, evet. <laughs> Gördüğünüz gibi daha çok ülke var. <laughs> yüz elli ülke yazdık. Daha çok ülke var. Yani nasıl yapsam bilmiyorum ama burada bir ülke daha unuttum. Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti ama o koridor olarak da anlanıyor, ülke olarak da, ama o yüzden yazmadım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, isterseniz abone olun, isterseniz abone olmayın. Ee, şeyim de değil. Ben eğlencesini yapıyorum zaten YouTube'u. Ee, iyilikle kalın. Hoşça kalın. <laughs> Ne diyeyim. <laughs> Görüşmek üzere.